Abilerim var benim. Hedefine kilitlenmiş, birbirine kenetlenmiş, yılların yükünü yüklenmiş abilerim var benim. Bu asırda bir çığır açmış, dünyaya sevgi saçmış, kibirden, gururdan kaçmış abilerim var benim. Fedakarlığı prensip edinmiş, hiç durmadan çalışıp didinmiş, kadri kıymeti bilinmemiş abilerim var benim. Birileri kalkıp iftiralar atmış, yalan üstüne yalan katmış, varını yoğunu hakka satmış abilerim var benim. Onlar hakkın yoluna talipler, burada değilse de orada galipler. Hepsi de birbirinden garipler, abilerim var benim.